Pudunu oraya pudunu.
Hayır, silah sıkıyor ama çocuklar burada. Görsün, çekeceğim, göstereceğim şimdi.
Ateş etme bak, yürü. Ateş etme. Yürü buradan. Abi tamam lan. Oğlum getir lan manteri.
Hı!
Şöyle zaten o arkadaş e, silahı attığında zaten e, ölen kişi bu tarafa geldi, şurada yığındı zaten. Şu tarafta yığılınca zaten orada e, bir can havliyle birkaç dakika oyalandı zaten. O anda arabamızı da aldık, onu şuraya hastaneye getirmek amaçlı. O anda da jandarma elimizi kesti, o anda da ambulans geldi zaten. Ambulans gelir gelmez ambulansa atmaya çalıştık, orada da hayatını kaybetti zaten. Ama e, futbolcu olarak biliniyor. Öyle söyleniyor yani. E, Fenerbahçeli Sezer Öztürk olarak iddia atılıyor ama yani kim olduğunu bilmiyoruz. Bunların cezalandırılmasını istiyoruz. Şimdi şöyle, e, ölen arkadaş buradan koşmaya başladı, e, kaçmaya başladı. Tabii onları kovalamış zaten. E, o a, e, öldüren kişi de buradan araçla geldi. Araçla geldiği için e, ölen kişi de onu gördüğü için koşmaya başladı zaten. Koşmaya başlayınca bu e, öldüren kişi de zaten silahı duru, e, çıkartıp sizleri karışmayın, sizlik bir durum yok dedi, hedef, hedef, hedefim o dedi. Direkt ondan sonra silahı çatır çatır sıkmaya başladı zaten adamı. Öldürdü zaten adamı burada. Gördük de hani neyin ne olduğunu biz de bilmiyoruz zaten. Sadece hani silah sıktığını, öldürüldüğünü gördük. Tabii her şey bir anda oldu zaten ya. O arkadaş buradan geldi. O da arabayla geldi zaten. Onu takip ediyormuş zaten. Araçla geldiği için onu hani kafa kafaya geldiler. Onu gördükleri için zaten hani çocuk koşmaya başladı. Ondan sonra hedefim yok, hedefim o dedi. Abi planlı projeli çizilmiş ya. Adamı direkt öldürmeye teşebbüsle gelmiş buraya zaten ya.
Mahalle ayağa kalktı zaten. Hatta oradan çıkarken e, şuradan pencereden iki el ateş etti zaten. Üstümüze de halkın üstüne de ateş etti zaten. Sokağa döküldü. Ondan sonra bunlar bağırmaya çağırmaya başladı. O arkadaş da camdan iki tane ateş etti bizim üstümüze zaten. Halkın üstüne ateş etti zaten. Sonra ne yaptı? Sonra kaçmaya başladı zaten buradan. Tabii.
Arabasıyla.
Tabii arabasıyla kaçmaya başladı. Yabancı plakadı zaten.